Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tart yapacağız. Elmalı tart. Ee, hem çok pratik, yani eşim bile yirmi dakikada yapıyor inanın bu tartı ve çok da severek yeriz. Şimdi bunun için malzemelerimiz burada iki yüz elli gram benim margarinim var. Biraz şöyle erittim. Ee, bu hamuru için kullanacağım malzemeler. Burada yine hamuru için bir çay bardağı yoğurdum var. Yoğurdumu da bir saat önce dolaptan çıkartmıştım. iki yemek kaşığı pudra şekerim var. bir paket kabartma tozum var. bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağım var. Yarım çay bardağı da kullanabilirsiniz. Burada da beş adet elmam var. Elmalarınız büyük olur, dört tane kullanabilirsiniz. Daha küçüktür, altı yedi tane kullanabilirsiniz. İç malzemesi için de yine elmalarımı kullanacağım. Burada şöyle yarım çay bardağından biraz fazla iri iri e, kırdığım cevizim var. Ve bir çay bardağından bir parmak eksik şekerim var. Bir tatlı kaşığı tarçınım var. Yani daha e, tarçını sevmiyorsanız daha az da koyabilirsiniz ama bir tatlı kaşığı tarçın tam denk geliyor. E, ve unum var tabii ki. Şimdi e, önce hamurumuzu yapmakla başlayalım. Şimdi üç su bardağı unumu da buraya ayarladım, koydum. Önce bir çay bardağı yoğurdumu da yağımın içerisine boşaltıyorum. Bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağım vardı. Onu da boşaltıyorum. Burada iki yemek kaşığı pudra şekerim vardı. Onu da boşaltıyorum. Pudra şekeriniz yoksa normal şeker de ekleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Bir paket kabartma tozum vardı. Kabartma tozumu da ekliyorum. Şimdi bunları güzelce şöyle bir karıştıracağım. Ondan sonra un eklemeye başlayacağım. Evet, yağımı erittim bakın. Kremsi bir kıvam aldı artık. Şimdi artık unumu yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Böyle kıyır kıyır harika bir lezzet oluyor. Fransa'da fırınlara gidin, mutlaka e, vardır. Hemen e, bir dilim alırlar. Yanına da bir kahve.
Evet, üç su bardağı unumun hepsini ekledim. Ama lütfen siz kontrollü olun. Bazen undan una da değişiklik gösterebiliyor. iki buçuk su bardağı un da gidebiliyor. Evet, ben tam dört su bardağı un kullandım. Kıvama bakın bu şekilde. Yani bir kurabiye hamuru, poğaça hamuru kıvamında bir kıvamı var. Eğer e, mesela kelepçeli kalıpta yapacaksanız bu tarifi yüz yirmi beş gram margarin de kullanabilirsiniz. Yani iki yüz elli yerine yüz yirmi beş gram margarin de kullanabilirsiniz. Ama ben tart kalıbında yapacağım. Tart kalıbında bu ölçü tam denk geliyor. Ya da küçük böyle borcamlara tam denk geliyor. Şimdi artık hamurumu bir köşeye alacağım. Üzerini kapatacağım ve elmalarıma geçeceğim. Şimdi elmalarımın kabuklarını soydum. Şöyle küçük parçalara ayırdım. Şu ortasındaki çekirdekli ve sert olan kısmı alıyorum. Ve şu şekilde gelişi güzel, biraz iri olacak şekilde doğruyorum. Eğer isterseniz rendeleyebilirsiniz de, hiç sorun değil. Ama bu şekilde biraz daha e, tok ve daha güzel bir görüntüsü olduğu için ben bu şekilde doğramayı tercih ediyorum. Ama sizin nasıl kolayınıza gelecekse o şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi bütün elmalarımı doğradım. Bu şekilde ocağımın üzerine aldım ve hemen şekerimi de ekliyorum içerisine. Ve önce elmalarım suyunu bırakacak. Ondan sonra da suyunu çekecek. iki dakikadır elmalarım ocağın üzerinde, bakın, ama bu arada karıştırmayı bırakmadım ben, bu şekilde yavaş yavaş karıştırdım. Bakın artık suyunu bıraktı. Şöyle görüyorsunuz, suyunu bıraktı. Şimdi yine arada karıştıracağım. Bir on dakika içerisinde bu suyunu da çekecek. Şimdi artık bakın elmalarım suyunu çekti. O hışıltama sesini duyuyoruz. Artık burada tarçınım vardı biliyorsunuz. Bir tatlı kaşığı tarçınımı ekliyorum.
Ve cevizimi ilave ediyorum. Hemen bir dakika şöyle karıştıracağım. Ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım artık. Cevizi bu şekilde en son eklemezseniz o cevizin e, kabuğunun siyahlığı e, elmanızın tadını kötü yapacaktır. O yüzden bu şekilde hemen son anda ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz bir dakika kadar. Elmalarımız tamamen suyunu çektikten sonra ocaktan alıyoruz. Evet. Artık iç malzemem de hazır. Ocaktan alıyorum. Evet, şimdi tartımızın hamurunu yoğurduk biliyorsunuz. Şöyle bir tart kalıbı kullanacağım ben. Söylediğim gibi e, borcamda kullanabilirsiniz. Kelepçeli kalıpta kullanabilirsiniz. Ama bu kelepçeli kalıptan daha büyük bir tart kalıbı. Yani bu ebatlarda bir borcamda kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi bu şekilde alt kısmını ve kenarlarını güzelce yağlayacağım. Tart hamurumdan şöyle büyükçe bir parçayı alıyorum ve onu bir köşeye ayırıyorum. Ve burada isterseniz bunu yağlı kağıt üzerinde açıp e, şeyinizi, e, tepsinizin ya da tart kalıbınızın üzerine de ters çevirip kapatıp ekleyebilirsiniz. Ama benim bu şekilde daha çok kolayıma gidiyor. O yüzden ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Yalnız her yerinin eşit olması için şöyle kenar kısımlarına da elimizle bu şekilde Evet, bakın kenarlarını da güzelce yaptım.
Şimdi artık tamamen soğuyan iç malzememi tart hamurumun üzerine güzelce eşit bir şekilde yerleştireceğim. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Evet, bakın. Bu şekilde elmalarımı da yerleştirdim. Şimdi artık üzerini süslemesine geçeceğim. Şimdi üzerini süslemesi için şöyle ayırmış olduğum hamurdan bir parça aldım. Şu şekilde şeritler keseceğim. Ve yine bakın şöyle açtım hamurumu. Burada şöyle şekillerim var. Bu şekillerimden şu şekilde çıkartacağım. Şöyle bir tane de kalp koymak istiyorum. Şu kalbimi ortaya bıraktım. Şu şekilde. Ve hamurumu tekrar toparlıyorum. Tekrar yine açacağım. İsterseniz bu şekilde aparatlarınız varsa komple üzerine bu şekilde de süsleyebilirsiniz.
Evet, süsleme işlemi de bitti. Dediğim gibi isterseniz kafes olarak böyle uzun uzun şeritler yapıp da e, üzerini kapatabilirsiniz. E, birer parmak aralıklı olacak şekilde ya da aynı bu şekilde aparatlarınız varsa o, o istediğiniz şekillerden yapıp tartınızın üzerine ekleyebilirsiniz. Artık fırınımı da ben yüz seksen dereceye ayarladım. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Evet, tartım pişti, tamamen soğudu. Üzerine de pudra şekeri serptim. Ama lütfen pudra şekerini hemen servis yapmadan önce serpin. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanın buram buram e, o tarçın kokusu harika. Şimdi kesmek istiyorum ben sizin için. Eğer aniden misafiriniz gelecekse hemen yarım saatte yapabileceğiniz çayın yanına inanın harika bir tarif. Evet, beni ilk defa buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ee, bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Ee, bir tarifimin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere.